Arkadaşlar selam. Bugün para harcayacağız. Dur böyle böyle bu ne biçim bir giriş ya? Neyse biz klasik girişimizden vazgeçmeyelim. Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün arka plan satın alacağız. Belki beni yeni izlemeye başlayan arkadaşlarımız vardır. Arka planlarımı biliyor musunuz dostlar? Neredeyse oyuna gelen ilk arka plandan beri sürekli alıyorum. Savaş üstünde de var arkadaşlar. Hepsini alıyorum. Bugün yeni bir arka planımız var. Gelenek haline geldi kanalımızda. Her zaman yeni bir arka plan geldiği zaman satın alıyorum arkadaşlar. Bunların fiyatı altmış beş lira falandı. yüz yirmi lira olmuş. Oy. Yine karlı gün arka planını satın alacağız. Yine elmas ve elmas verecek. Allah söyletti bak, keşke ver. İksir ve altın verecek arkadaşlar bize. Bir de ganimetimizi harcayacağız. Şöyle harcayalım, olmadı. Biz çekicimizi hop bir dakika dur, çekiç yerine elmassan yok lan, üç gün var. Kaç elmas istiyor? beş yüz yetmiş sekiz oy. En iyisi çekiçten buradaki büyücüyü bitirelim. Gelen iksirle altınla da ganimetimizi harcayalım ve arka planımızı satın alalım. Kartım nerede? Hemen dükkanlar bölümüne girmeden önce kankam bak, bu iki, iki videodur yine unutuyorum. Like atmıyorsun. Sen de unutuyorsun, ben de söylemeyi unutuyorum. Şimdi bak, elini parmağını getiriyorsun like butonuna, böyle bir değdirip çekiyorsun bak. Değdir çek. Gençler şaka maka sağlamından yedi bin like istiyorum bakın. Atarsınız, güveniyorum size. yirmi dört saat bak, yarın geldiğim zaman o, orayı yedi bin görmek istiyorum. Let's go diyerekten tıklıyorum. Arka planı satın alıyorum. Hemen yetersiz bakiye mi? Gençler nasıl yetersiz bakiye oluyor? Burada yüz elli üç lira para var lan. Arkadaşlar ufak bir krizle karşı karşıyayız. Ee, yani bilmiyorum, almıyor. Dükkanlar bölümüne gel. Acaba bu bir işaret mi diyeceğim? Kankam yüz elli lira param ver benim, param var. Pa Gençler burası bug'a girdi herhalde. Bak oyundan çıkacağım, gireceğim. Bak oyundan çıktım girdim. Bak bak izle izle izle. Hop. Açıl susam açıl. Bak oyunun ekranı klasik, oyunun açılış ekranı. Hiçbir problem yok. Ama buradan buraya geliyorum. Böyle kalmış. Lütfen bekleyin, işlem sürüyor. Zaten bekliyorum ki. Sevgili dostlar bir türlü sorunu çözemedim. Yardım desteği yazdım. Yardım destek bana dönene kadar vesaire akşamı bulur. Ben en iyisi artistlik yaparak çıkarttığım karttan ödeyeceğim. Ve işleniyor. Ödeme başarısız oldu. Oğlum sen bak yemin ederim. Arkadaşlar sonunda sonunda tek tıkla satın al. Bak hata verme lütfen. İnsan insan ol lütfen, insan ol. Ve özel teklif satın olundu. Karlı gün hemen seç diyelim. Vay anam vay. Çok değişik ve çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Aa şuna baksana, efsane olmuş. Şaka yapıyorsun. Animasyona bak bak bak, izle gençler. Hemen tasarımı düzenle, fotoğraf moduna geç. Hatta her şeyi de kaldırabiliriz ya da kalsın, bir şey olmaz. Bak şu sol alta bak arkadaşım. Bak sol alta bak. Bak bak yakınlaştırıyorum. Vay anası, çok iyi.
Çok güzel yapmışlar. Şur bak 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 burada iki tane daha gemi yapmışlar arkadaşlar. Buzlar içerisinde. Burada panayır var da suyun üstüne mi kurmuşlar? Neyse. Burada bir kulübe var arkadaşlar. Onun dışında şurayı ayırt etmek birazcık zor gibime geldi. Sizce? Bence karlarla kaplı olduğu için öyle gözüküyordur. Onun dışında şurada da bir kulübe var. Yukarıda bir tane dağ evi var. Gerçekten dağın üstünde <laughs> arkadaşlar. Oo bak burası labirent. Çok güzel arkadaşlar. Onun dışında gençler şurada bir tane ambar mı desem, ne desem bilemedim. Bir, bir yer var. Bunu çözemedim. Sizce ne arkadaşlar bu? Yorumlara yazın. Ben çıkaramadım. Yani ambara benziyor. Onun dışında arkadaşlar bak çok güzel animasyonu. İlk defa bir şey için bu kadar uğraşmışlar ha. Harbiden diyorum, bu sefer harbiden uğraşmışlar arkadaşlar. Onun dışında burada e, iki tane daha kulübe var ve bir tane de şato gibi bir ev var abicim. Niye bunun köprüsü yok? Köprüsünü kaydet deyip bir çıkayım bir dakika. Bir çık aga. Hmm, köprüsü olmaması şaşırttı. Onun dışında arkadaşlar iki tane heykel var. Aşağı doğru bakayım. Bak buraya da aynısını yapmışlar. Kendimi sol tarafa aldım şu an. Hepsini kaldırma. Fotoğraf modunu al. Bak aynısını buraya da yapmışlar. Ana bak detaya bak. Ne var burada? Cehennem Kulesi. Onun dışında başka bir şey var mı? Güzel, bacalar yanıyor, duman tutuyor. Güzel, en, en azından animasyon eklemişler. Keşke şuradan köylüler inip çıkabilseydi arkadaşlar. Çok güzel olmaz mıydı? Bence efsane olurdu buralarda köylüler dolaşsaydı. Onun dışında başka bir şey var mı? Detaylar. Tomruk var burada arkadaşlar bir tane. Onun dışında gözümden kaçan detay var mı? Gözümden kaçan yok. Yani şurada iki tane şey var. Bir de iptal diyeyim, çıkayım aga. Bak bak izle, şurada yan köy var. Hiç yan köyü böyle arka plan vesaire getirmemişler. Yani buraya kış gelmedi de buraya mı kış geldi? Orası Afrika, burası Kuzey Kutbu mu ne? Ama güzel arkadaşlar, beğendim. Hatta şöyle diğer arka planlarımı da göstereyim arkadaşlar. En arkaya mı attı? Yok. Niye buraya koydun abicim? Normalde sıralaması var. Bak bal kabağı var. Gençler bal kabağı burada. Bunu ben gözüm alışmadığı için kullanmıyorum. dokuzuncu yıl dönümü arka planı var. Bunu kullanıyorum genelde arkadaşlar. Ondan sonra destansı orman arka planı var arkadaşlar. Onun dışında karlı gün bugün aldığımız var. Bu güzel, ben bunu beğendim. Bu arada arkadaşlar Noel ikinci gün iki tane eğitim iksiri verdi. Buradan teklif satın alayım kırk elmasa. Ama ortadakini almayacağım. yüz elmas biraz fazla, gereksiz yani. beş level artsa ne olur, kahramanlarım artmasa ne olur. Domuz dağı var bir de burada arkadaşlar. Burada Çin'in yıl dönümüne özel gelmişti. Destansı kış arka planı geçen senenin arka planı arkadaşlar. Yani geçen senenin arka planına nazaran birazcık daha en azından uğraşmışlar bu arkada. Uğraşmışlar en azından, öyle söyleyeyim. Hemen bir tane daha var burada. Korsan arka planı var. Bu ilk gelen arka planlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Bir de ilk birinci gelen arka planımız Clash kuklaları arka planı. Hani bu ilk geldiği zaman herkes tarafından çok beğenilmişti. Oo falan yapılmıştı. Çünkü ilk defa gelmişti. Ondan sonrakiler birazcık hüsran. Sonra abicim dokuzuncu yıl dönümü için baya bir Emek verdiler arkadaşlar. Sonra karlı gün bu, bugün aldığımız var. Hemen bunu seçelim. Bir de arka plan savaş üssümüz var. Onu hiç gösterdim mi bilmiyorum arkadaşlar. Göstermişimdir ya. Fotoğraf modundan böyle bir cehennem kulesi var arkadaşlar. Dönüyor animasyonu. Ondan sonra burada Pekka var. Yani böyle bir arka plan arkadaşlar. Yani kimse de yok, bende var. Yani resmen o başlığını herhalde şöyle koyarım arkadaşlar videonun. Clash of Clans'ın en nadir ve en ezik köyü arkadaşlar. Daha toparlamaya çalışıyorum bu köyü bildiğiniz üzere. Troll bir köydü arkadaşlar. Yani ölü bir köyü canlandırmaya çalışıyorduk. Şimdi şuradan şunu da bir bitireyim gençler. Önemli de bitir. Sıkıntı yok. Ondan sonra yine tekrardan böyle ağır bir şeye basmak istiyorum arkadaşlar. Buradan on dört milyon istiyor. Oy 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 oy. Sakin aga, sakin. Buradan yüzde on beşleri toparlayabilir miyim acaba? üç yüz puan toparlarsam bak dört saldırı buradan, bir saldırı da buradan yaparsam dört yüz puan gelecek. Hemen hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden saldırılarımı başlayayım arkadaşlar. Ve sekiz milyon acaba bunu mu bassam? on gün istiyor. Bence fena olmaz. Ama iksirimi harcayayım ben şimdiden. Ya da harcamayayım, dur. yüzde on beş maliyetten harcarım daha iyi. Böyle köyü gördün mü acıma kankam. Acıma yoksa sana acırlar. Hemen hızlı bir şekilde şuradan kraliçeyi indiriyorsun. İki tane buraya. İki tane kara iksir, zaten kara iksire iki tane daha göndereyim. İki tane şuraya aga. Kraliyet şampiyonluğu indireceğiz. Kralı da alalım böyle. Tamamdır. Bu kadar basit. Ganimete odaklanın. Ganimete gidin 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 gidin. Aldınız mı lan? Birkaç tane daha göndereyim. Gayet güzel. Bir tane de şuraya, tamamdır. Tüm ganimeti indirdik arkadaşlar. Şimdi başka nerede kaldı? Toparlasam mı etrafı? Bence toparlayayım. Keşke kışlalarımı hızlandırsaydım be. Şimdi aklıma geldi bak ha. Şöyle şuraları bir toparlayayım. İki tane duvar yıkıcı eski görevlerden kalma. Onları da at abicim. Bir tane de elektroyu sol üstte bıraktım. Geriye kalan askerlerimi nereye bıraksam? Bence şuraya gönderebilirim. Tak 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 vursun bakalım. Şuraya bir çarpma atayım. Şuraya tekrar bir çarpma atayım. Bir tane daha atayım. Aga güzel. yüzde kırk beş, yüzde kırk altı. Bir tane daha gönderebilirim. Kraliyetime yardımcı olsun diye. Zaten öldü arkadaşlar. yüzde elliyi de tamamladık en azından. Yıldız puanı da kasacağız. yüz yirmi bin de bonus veriyor. Bonuslar bayağı destek olacaktır bana. Hızlı bir şekilde eğit diyelim ve bir taşa hızlandırmamı yapayım. Bir de arkadaşlar şurada bunu da hızlandırayım büyü fabrikasını. Let's go. beş yüz bin. Ölü bir köy. Alır mıyım? Alır mıyım? Alırım. Alırım alırım. Şimdi şöyle birer tane bıraktım mı aga? Birer tane buraya, birer tane buraya. Kara iksirleri de birer tane bıraktık mı? Tamamdır bu iş. Şimdi bakalım ne kadar bıraktı ganimet depolarda. Hiç bırakmamış, on altı bin. Şimdi etrafı toparlamak için harcama yapsam mı? Yoksa etrafı toparlamadan çıksam mı? Ne diyorsunuz gençler? Bence yüzde otuz bir. <laughs> Güzel rakam. Bize işaretti bu. <laughs> Etrafı toparlayıp çıkayım gençler. Şöyle burayı da bir yıldırım. Bak şu şuraya yüzde iki gelecektir oradan. Güzel. Şimdi şuraya da birkaç tane fazladan atayım. Burayı temizlerler. Birkaç tane şuraya atacağım. Orayı temizlersiniz agalar. Şimdi yıldırımdan şu... Ana yanlış yere atıyordum. Şurayı alırsam çok tatlı olacak. Birkaç tane gönder. Güzel, yüzde elliyi de tamamladık. Şurada e, kara iksir sondası var. Atmaya değer mi? İki tane, iki tane yolla aga ya.
Tamamdır. Üçüncüsünü atmaya gerek yok. yüzde elli ikimiz, elli yedimizi aldık. Güzel, yüzde seksen yedi bonus daha, yüzde seksen yedi bak. yüzde yüzünü de vermiyor arkadaşlar. yüzde yüzü alsam daha iyi bonus verecek. Çünkü usta bir ligindeyim. Güzel ganimetler çıkıyor arkadaşlar. Bonus da fena değil. Zaten birazdan iki yıldız daha kastık mı buradan güzel ganimet verecek. sekiz yazıyor. Güzel bir görev daha bitirdik arkadaşlar. Şimdi engel küreği var, onu satacağım. bir milyon altın var. Araştırma var. Bunları toparlayayım ben. Niye toparlamamışsam? bir milyon iksir. Al, bunu da al abicim. Alamıyormuşum. Tamam. Güzel güzel. Şimdi ne kadarımız oldu? sekiz nokta dört milyonumuz oldu. Şunu da bir kaldır. Şunu ben yanlışlıkla kullanmadan satabilir miyim elli elmasçığıma? Sat aga. Güzel. Bak şu üç görev az kaldı bak ha. Bir tane yıldırım büyüsü, bir tane elli barınma alanı kadar büyüme dinlendir ve iki yüz elli level barbar kral öldür. Şimdi o güzel. Askerlerim çıktı. Eşleşme bul diyorum. Let's go. Galiba bugün şanslı günümdeyim. Loto mu oynasam? Tutar mı acaba? Tutmaz. Bende o, o kadar şans yok arkadaşlar. Şimdi güzel bir milyon çıktı. Şimdi şimdi senin hepsini almam. Senin hepsini senin hepsini almam. Nasıl bir cümle lan bu? Hepsini almam lazım arkadaşlar. Hmm, Barbar Kral birazcık canımı yakacak. O zaman ne yapabilirim? Kraliçe de burada. Şimdi şuraya bir iki göndersem. Tamam. Bak uzaklaşsın. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Uzaklaştığı zaman askerleri bırakacağım. Uzaklaş kankam, çünkü senin gelene kadar ben orayı temizlerim. Hah, aynen bu şekilde. Bir tane buraya bıraksam. Güzel, soru işareti var. Lan soru işareti vardı, nasıl bir anda gördün? Uzaklaş oradan. Uzaklaş oradan. Sen o zamana kadar şunları alayım. Güzel. Temizle. Temizle. Güzel. Aldı orayı. Uzaklaştı. Birkaç tane fazladan göndereyim. Şurayı da yolla aga. Tamamdır, aldık. İki gözüm. Şimdi kral sen de uzaklaş. Aha da böyle. Burayı da aldık. on numara. Birer tane bırakayım. Kraliyet şampiyonunu öldürmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Birer tane şu toplayıcılara gönder. Şuraya yıldırım aga. Güzel. Birer tane buraya. Birer tane buraya. Şuradaki toplayıcıları da alalım. Altın deposu var burada da. Şimdi dokuz tane kaldı. Bir tane daha gönder aga. Bir tane büyücüye. Şu Tesla'ları da. Allah, Tesla topluluğu varmış burada. Lan ne yapıyorsunuz burada? Güzel, yüzde kırk ikiye kadar ulaştım. Şimdi yüzde kırk iki şurayı da toparla. Güzel, iki tane daha attık. Depoya göndereceğim arkadaşlar. Püskürtücü bakmıyor zaten, yüzde kırk yedi. Şöyle göndereyim. Zaten bunun arkadaşlar kaya arkasından fırlatıyor. Bak bak ölecek. Büyücü ölecek. İzle. Hop, büyücü gitti. İlerle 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 ilerle. İndir aga. Güzel. Al abicim orayı. Depoyu da al. Ya bu kadar basit aga ya. Bu kadar basit. yüzde elli üçümüzü aldık. Aslında çıkmadan şuraya bir yıldırım atsam yüzde kaç gelir? Şöyle lan şuradakini atayım. Güzel. yüzde elli beş. on numara. Zaten büyü mevzilendir görevimiz yok mu? Atayım abicim şunları da. Güzel, bir tane daha gönder. yüzde elli sekiz. Yeter aga. Çok fazla atmayalım, gereksiz. sekiz yüz bin aldık. yüz kırk bin de bonus geldi. Uf, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bakalım bitti mi görevlerden? Ödüller bölümüne geleyim. Hiçbir şey bitmemiş. Lan bitsenize. Aa bak bir saldırı kalmış. Bir saldırıdan sonra üç tane görevim <laughs> aynı anda bitiyor arkadaşlar. Ve yüzde on beşlerin hepsini alacağım. Hızlı bir şekilde eğitime devam ki. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda etkinlik falan filan Inter Milan. Bak bunu da yapmamışım. Ben niye yapmıyorum bunu? Niye yapmıyorum ben bu görevi? Abicim beş tane siler miyim? beş tane mi kullan diyordu? on bir tane, oha lan. Niye o kadar fazla?
Bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki sonda grubuna ben yıldırım atsam ne güzel olur değil mi? <laughs> Bence gayet güzel olabilir arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapacağım bak. Şöyle şurayı göndereyim. Ayaküstü sekiz bin kastım bir anda. Şunları da alayım bak. Şöyle gönder. Bir tane şu büyücüyü yolla. Büyücülerin hepsini kullanmak zorundayım görev için arkadaşlar. Lan elektrik gitme sakın bak. Sakın elektrik gidersen üzülürüm bak. Çok üzülürüm. Tamam, elektrik gitmedi. Abicim ölür müsün sen? Bir tane daha göndermek zorunda kalabilirim. Şöyle bir tane daha yolla. Güzel. Lan bir tane normal büyücü de alsaymışım yanıma iyiymiş ha. Alır mısın? Lan kaya saçarı da indirdik. Vallahi helal lan size. Şöyle şurayı da göndereyim. bir, iki, üç. Şöyle birkaç tane yolla. Kraliyet sen de ineceksin şimdi. Barbar kral gel hele gel. Senin seninle işin var. Şöyle birkaç tane göndereyim. Şöyle yolla aga. İki tane yıldırım çakacağım şöyle. Çak çak. Bir tane daha gönder. Lan bir tane daha yolla. Ölsenize. Heh tamam öldüler. Şimdi şuraya da bir, iki, bir, bir. Tamamdır. Şimdi burası kaldı on iki tane. bir, iki, üç. Biraz fazla göndereceğim arkadaşlar. Sanki lan fazla göndereceğim deyip hepsini yollamam peki. Güzel. yüzde elli biri aldım. Oradaki ganimet topluluğunu alacak mısınız? Alamayacaksanız ben yıldırım atıyorum. Şöyle birkaç tane gönder. Güzel. Bir tane daha yolla. Şimdi gelelim buraya. Hmm, nasıl yapsam? Hmm, hmm, nasıl yapsam nasıl yapsam düşünüyorum düşünüyorum düşünüyorum. Abicim şöyle bir şey yapsam. Ya da şöyle göndereyim. Ya da şöyle mi göndersem? Bilemedim. İki tane yıldırım var. Onu yolla önce. Bir tane daha gönder. Güzel. Şöyle gitsen en azından şu iki depoyu da hasar verir abicim. Mantıklı olan o yani şu an için. Bak güzel, iki, üç. Bak iki depoya da hasar veriyor zaten. Güzel, al abicim merkezi de. Merkezi alır mısın? Bak al lütfen, al lütfen, al lütfen, al. Hadi. Bir tane daha vur. Ya alamayacak ya. Ka- şey vuracak. Of kötü oldu. İstediğim gibi gitmedi abicim. İstediğim gibi gitmedi. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevda. Neyse bir yine ganimet güzel aldık abicim. Şimdi o on üç yazıyor. Bak üç görev aynı anda bitti. bir buçuk milyon iksirim var. Kalsın abicim. yüzde on beş, yüzde on beş, yüzde on beş, bir buçuk milyon altın kalsın. iki adet kahraman iksiri kalsın. Süper iksir kalsın deyip de almam. <laughs> Süper iksir. Al abicim onu da. Kara iksir kalsın. Çünkü onlara şu an için ihtiyacım yok. Kullanmayacağım için boş boşuna alıp millete kaptırmayalım arkadaşlar. Şimdi burada bir tane daha var. Onu yapmayacağım. Yıldız puanı kalsın şimdilik. Şimdi gelelim buraya. Şimdi bizim zaten aa indirim doğru ya. İndirim geldiği için düştü maliyeti. Bunu harcamadan önce abicim bizim yaklaşık olarak birazcık ganimet harcamamız lazım. Bir harca. İki harca. İksirleri harcayacağım hepsini abicim. Zaten iksirle pek bir işim yok. Kalmadı lan. Şaka gibi ya. Tam bir saldırılık kalmış. Yapacağım lan o saldırıyı da. Gençler sizce ben bu köyü üçler miyim? Bence üçlerim ya. Şansımı denemek istiyorum. Ganimet kötü olsa da ben deneyeceğim şansımı. En azından yıldız bonusu vesaire gelir, oradan yırtarız. Şimdi bak şurası çok iyi. Burayı almamız lazım. Şöyle yıldırım yollasam.
İki tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamamdır. Birazcık daha köşeye atsaydım şuradaki püskürtücü de ölecekti ama gerek yok. Şimdi şuradan birkaç tane barbarla havanı oyalayayım. Şuradan boş da olsa göndereceğim. En azından Pekka çıkacak. Birer tane göndereyim şöyle. Yolla aga. Şimdi kraliyeti buradan göndereceğim. Hızlı bir şekilde temizlesinler. Şuradan rakibin... Oo bir dakika. Birer tane şöyle göndereyim. Bir tane buraya yolla. Bir bir gönder aga şöyle. Büyücüleri. Şuradan bir tane daha yolla. Şu savunmalarda çok fazla oyalanmak istemiyorum. Şöyle birkaç tane daha gönder. Zaten kraliyet şampiyonu kendi özelliğini kendisi otomatik kullanır. Oy bu ne? Bu ne? Çok fena. Üf. Şuradan birkaç tane daha gönder barbar. Kraliyet şampiyonu tak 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 özelliğini kullandı. Lan orada takılma. Takılma orada. Şuradan geri kalan askerlerimi de göndereceğim. Yok, üçleyemedim. Üçleyemedim ya. Kötü oldu. Kartal topunu da indiririz. Yüz... Ya tek yıldızda kaldık bir de ya. Şaka gibi. Lan şansımı deneyeyim dedim. Patladık. Şaka gibi. E şimdi bir şey söyleyeceğim. Umarım. Umarım. Yıl... Gerçi yıldız bonusu kurtarır beni ya. Bir çıkayım. Bonus da verecek zaten yüz bin de oradan. üç, iki yüz binden birkaç şey oldu. sekiz yüz bin oradan geldi. Tamam, görev bitmemiş. Şimdi bir tane daha bakayım basabiliyor muyum? Lan basamıyorum, lanet olsun. Ya şaka gibisin gerçekten dostum, şaka gibisin. Neyse bir tane daha basalım. En azından boş geçmemiş olduk. Yüzü de kullan aga. Kaç tane yüzüm kaldı? Bakayım bakayım. Bir tane mi kalmış? Kalsın öyle, bir şey olmaz. Şimdi gelelim buraya. Şimdi ben bir tane duvar bassam altından hiçbir şey olmaz. Ve buradan da hızlı bir şekilde havanımı bastım arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel. Yine güzel güzel ganimet kastı. Kara iksirim bayağı birikmiş. Şunları da hızlandırsam fena olmaz ha. Bak iki tane hızlandırayım. yirmi saat. Güzel. Hadi bakalım videomuzu burada sonlandırayım. Bir virgül atalım. Yarınki videoda görüşmek üzere dostum. Kendine çok iyi bak. Köy incelemesi gelecek arkadaşım. Sakin ol. Relax. Relax. Adios amigo. Bye bye.